Herkese selamlar. Bugün Yeni Zelanda'daki market fiyatlarını inceleyeceğiz. Genel olarak temel gıda ürünlerinin fiyatlarına bakacağız. Bunlar tahıllar, baklagiller, süt ve süt ürünleri, meyve ve sebze, et, süt, yumurta gibi ürünlerin fiyatlarına bakacağız. Bu ürünlerin fiyatlarını Türkiye'deki ürünlerle kıyaslayacağız. Ben ürünlerin fiyatını çekeceğim. Kıyaslamayı artık sizler yaparsınız arkadaşlar. Yeni Zelanda'nın en ucuz marketlerinden bir tanesine geldim. Bu da Pack and Save. Buraya gelen arkadaşlar burayı biliyorlardır. Gerçekten burası çok ucuz. Şimdi burayı gezeceğim ve fiyat araştırması yapacağım. Lafı çok fazla uzatmayayım ve videomuza başlayalım. Hava efsane. yirmi beş otuz derece var bugün. Yeni Zelanda'nın en güzel yanı ise hava çok sıcak olmuyor, çok da soğuk da olmuyor. Böyle ikisinin arasında takılıyor. Bazıları yirmi ile otuz derece arası en sevdiğim hava. Arabayı da şuraya park ettik. Şimdi Pack and Save'e geldik. Şöyle karpuz var. Karpuz bir tanesi iki kırk dokuz. Şu Genelde bir de burada yazıyor nereden geldikleri. Mesela patatesler Yeni Zelanda'dan gelmiş. Burada yetiştiriliyor. iki kırk dokuz kilosu. Bir buçuk kilo havuç üç kırk dokuz. bir kilo soğan dört yirmi dokuz. Şaka gibi. Mandalinin kilosu yedi kırk dokuz. Portakallar Amerika'dan geliyor. Kilosu beş kırk dokuz. Elma nereden geliyor? Elmalar buradan, Yeni Zelanda'dan. Kilosu iki doksan dokuz. Şeftalinin bir kutusu beş doksan dokuz. Domatesin beş tanesi bir doksan dokuz. Pams diye bir marka var. Bu da buranın mar- markası. Bir tane ananas dört kırk dokuz. Bir tanesi dört kırk dokuz. Üzüm ne kadarmış? Üzüm Peru'dan geliyor. Kilosu altı doksan dokuz. Şöyle bir kilo üzüm altı doksan dokuz. Salatalığın tanesi bir yetmiş dokuz. Abi marul fiyatı üç kırk dokuz. Bir tane marul üç, üç kırk dokuz. Iceberg marul üç doksan dokuz. Brokolinin iki tanesi üçmüş. İki tane brokoli altmış lira.
Bakın burada da yazıyor. Ürün nereden geliyorsa hepsini yazıyor. Bir tane tatlı biber bir doksan dokuz. iki dolar. Bir tatlı biber iki dolar. Bu arada normalde aubergine diye geçiyor ama burada eggplant üç doksan dokuz. Tanesi üç doksan dokuz bu arada. Şaka gibi. Muzun kilosu üç otuz dokuz. Muz nereden geliyormuş? Filipinler'den geliyormuş. Ürünlerin yüzde altmışı, yüzde yetmişi dünyanın başka ülkelerinden geliyor. O yüzden nakliye fiyatları çok pahalı. Bu da buradaki fiyatlara yansıyor. Buradaki ürünlerin fiyat, ya ürünlerin normal olarak fiyatları yükseliyor. Ama meyve ve sebze özellikle çok pahalı. Duyduğum kadarıyla kışın bu fiyatlar iki katına çıkıyormuş. Yani biraz sıkıntılı. Şimdi başka şeylere bakalım. Şöyle bir sarımsak var. otuz dokuz doksan dokuz kilosu. Limonun kilosu altı doksan dokuz. Armutun kilosu beş kırk dokuz. altı doksan dokuzda kivi var. Kilosu altı doksan dokuz. Bu arada kivi burada yetişiyor. Tabii burada şimdi sezon bittiği için sezon daha yeni başlıyor kivi toplama işlerinde. O yüzden İtalya'dan geliyor mesela bu ürün. Mesela armut Çin'den geliyor falan. E, elma burada yetişiyor. Portakallar Valencia'dan gelmiş. Grapefruit kilosu altı doksan dokuz. Lime'ın kilosu on sekiz doksan dokuz. on sekiz doksan dokuz kilosu. Şimdi balık fiyatlarına biraz bakalım. Somonun kilosu otuz yedi doksan dokuz. Şurada yüz doksan iki grammış. yedi yirmi dokuz. Değişik değişik balıklar var. Bunu bilmiyorum. Tarakihi diye bir balık. sekiz on üç, kilosu otuz yedi doksan dokuz. Yani kilosu aşağı yukarı balıkların otuzdan başlıyor, altmışa kadar gidiyor. Değişik değişik balıklar var. Bir kutu e, midye on bir kırk dokuz. Ne kadarmış bu oyster? yirmi beş doksan dokuzmuş. Smoked salmon yüz gramı sekiz kırk dokuz. Dondurulmuş bir kilo karides yirmi doksan dokuz. Böyle mixed seafood var, yedi, yedi yetmiş dokuz, bu bayağı güzel bu arada. Mixed seafood. Şurada on bir doksan dokuza şöyle küçük kalamarlar var. Bayağı iyi. Bakın et fiyatları. Şimdi steaklere bakalım. Sir, sirloin steak. Kaç kilosu otuz altı doksan dokuz. Bu yarım kilosu on dokuz sıfır bir. Bir kilo kıyma on beş kırk dokuz. Bu on yedi yirmi altı. Bir kilodan fazla gelmiş bu. Yani kıymanın kilosu on beş dolar. Öyle hesaplayın. Bir kilo kuzu eti on yedi dolar. En sevdiğim işaret. En sevdiğim renk. Reduced price. on otuz ikiden sekiz yirmi altıya düşmüş fiyatı. Efsane. Şu kıyma gerçekten çok kaliteli. Arada iki üç dolar daha oynuyor. Bir kilosu on dokuz dolar.
Tavuk göğsü kilosu on iki doksan dokuz. Bu da on altmış beş, sekiz yüz yirmi gram. Kilosu beş dolar. Ya bütün ürünlerin fiyat, fiyatını göstermeyeceğim tabii ki de arkadaşlar. Yani sabaha kadar sabaha kadar buradayız yoksa. <laughs> Bir buçuk litre portakal suyu altı altmış dokuz. iki litre, iki litre süt beş otuz dört. iki litresi beş otuz dört. Birin şöyle sekiz yüz gram peyniri var. on bir yirmi dokuz. Bundan alacağım. on bir yirmi dokuz gayet iyi. Hellim peyniri var altı kırk dokuz. Hellim peyniri altı kırk dokuz. Böyle değişik şeyleri var. Daha ucuzu beş doksan dokuzu buldum. Hellim peyniri. yedi yüz elli gram yoğurt dört doksan dokuz. beş yüz gram yarım kilo tereyağı altı seksen dokuz, şaka gibi. Şöyle bir paket ekmek. Bu çiçek ekmeğine benziyor. dört kırk dokuz. Ah. Cheetos kaç paraymış? dört kırk dokuz. üç yirmi dokuz. Böyle cipsler var. yüz elli gram bir yetmiş beş. Şöyle. Yani bir yetmiş beşten başlıyor. beş altı dolara kadar çıkıyor. dört yüz beş gramlık mayonez beş kırk dokuz. Şöyle sıkma mayonezlerden var. beş altmış dokuz. Kaju on elli dokuz. Şöyle fıstık var. Fıstık beş yüz gram üç seksen dokuz. Ceviz dört yüz elli gram kaç paraymış? dokuz yirmi dokuz. Yarım kilo badem üç elli dokuz. Hurma üç seksen dokuz. iki litre ayçiçek yağı yedi doksan dokuz. bir litre zeytinyağı on sekiz yirmi dokuz. bir buçuk kilo un bir seksen dokuz. bir buçuk kilo şeker üç on dokuz. bir buçuk litre su bir on dokuz. sekizli kola on iki yetmiş dokuz. otuz altılı kola otuz altı doksan dokuz. Yani Sprite, Fanta fiyatları da aşağı yukarı aynı. iki buçuk litre Coca-Cola üç kırk dokuz. Şu Lift ve L P. Bu buranın içecekleri. L P çok güzel. Yani şeye benziyor. Limonlu sodaya benziyor. Bunu denemedim. Bu da Sparkling Lemon Fruit. Bu da onun gibi bir şey işte. Çok güzel ikisi de. Fiyatları neymiş? dört yetmiş dokuz. Pepsi sevenler için fiyat geliyor. iki litresi üç otuz dokuz.
Kahve fiyatları iki yüz gram kahve beş doksan dokuz. Alalım. Deneyelim. Şöyle enerji içeceklerinin fiyatlarına bakalım. Red Bull'un küçük kutusu iki otuz dokuz. Monster'ın büyük tenekesi üç elli dokuz. Bir tane Pepsi kaç paraymış? iki elli dokuz. İşte benim en sevdiğim içecek Powerade. En sevdiğim içecek bu arkadaşlar. Gerisi falan yalan yani. Kaç paraymış? üç seksen dokuz. Yulaf fiyatlarına bakalım. Bütün bodyciler buraya. Bir buçuk kilo. So bir buçuk kilo şöyle bir buçuk kilo yulaf dört kırk dokuz. Fena değil. Bir kutusu dört yüz gram granola altı elli dokuz. beş yüz seksen gram Nesquik yedi doksan dokuz. Türkiye'de olan ürünlere bakmaya çalışıyorum. Şöyle cornflakes var üç doksan dokuz. üç yüz seksen gram cornflakes. bir kilo fıstık ezmesi on beş doksan dokuz. Şöyle küçükler var. Kaç grammış? üç yüz seksen gram, e, fıstık ezmesi altı doksan dokuz. Şuradaki sayı ne kadar yükselirse o kadar kaliteli olduğunu gösteriyor. Mesela şurada bal var. üç yüz elli artı diyor. yirmi bir doksan ufak. Şöyle ufacık şey yirmi bir doksan. iki yüz elli gram bal üç, üç doksan dokuz. Şu dünyanın en çirkin şeyi. Bilmiyorum bunu nasıl seviyorlar. Burada ve Avustralya'da çok meşhur bu. Sakın yemeyin. Sakın. İğrenç bir şey. Soya sütü iki kırk dokuz. Badem sütü dört yirmi dokuz. Bizim çayımıza en yakın olan iki yüz gramlık şöyle çay var. on iki otuz dokuz. En ucuz çay. Buranın kendi markası Pams'ın üç sıfır dokuz. iki yüz yirmi beş gram. bir kilo pirinç iki otuz dokuz. Makarna fiyatlarına bakalım. Şöyle kaçmış bu? dört yüz gram makarna bir yirmi dokuz. bir elli dokuz spagetti. yüz yetmiş beş gram içinde beş tane bar var. üç doksan dokuz. Protein müsli beş yirmi dokuz. İçinde de beş tane var.
altı yüz yetmiş gram turşu iki elli dokuz. Zeytin fiyatlarına bakalım. yedi doksan dokuz şöyle Kalamata zeytini. Ton balığı yüz seksen beş gram iki kırk dokuz. Büyük ton balığı var. dört yüz yirmi beş gram beş kırk dokuz. Siyah fasulye bir on dokuz. Lent, mercimek var mesela. Çok iyi bunlar. bir on dokuz. Hem protein açısından çok iyi hem de fiyat açısından bayağı iyiymiş. bir yirmi. bir litre yumuşatıcı üç kırk dokuz. Ufak kutu persil bir kilo sekiz altmış dokuz. Çamaşır deterjanı on doksan dokuz. on beş doksan dokuz on sekiz tane yumurta. on iki tanesi beşmiş. Ben bunu alayım. Hemen de bakalım. Kırık çıkık var mı? Yok. Devam. altı yüz gram beyaz ekmek bir on beş. Yani ekmek fiyatları bir on beşten başlıyor. beş altı dolara kadar gidiyor. Şöyle burası altı dolara doğru gidiyor. yedi yirmi dokuz. Kaç gram? üç yüz kırk beş gram. En iyi çikolatalardan bir tanesi. Buranın kendi markası. beş doksan dokuz. Ee, şarapların fiyatlarını göstereyim. Kırmızı şaraplar sekiz doksan dokuzdan başlıyor. yirmi beş otuz, elli altmışa kadar gidiyor. Daha da fazlasını bulursunuz. Beyaz şaraplar da sekiz dokuzdan başlıyor. Kesinlikle Yeni Zelanda şaraplarından deneyin. Çok güzel. Yani çok lezzetli. Bira fiyatlarına bakalım. Bira fiyatları ne kadarmış? yirmi üç kırk dokuz on ikili. yirmi altı kırk dokuz on ikili şişesi. Asahi yirmi üç yetmiş dokuz on iki tane kutu var. Tane olarak bakalım. Bir tane Asahi dört altmış dokuz. Şöyle değişik bir bira var. En ucuz biraya bakacağım. En ucuz bira üç yirmi dokuz. Değişik bir Belçika birası. bir litre Pantene on sekiz doksan dokuz. Head and Shoulders dört yüz mililitre sekiz doksan dokuz. Bu arada daha ucuz tuvalet kağıdı varmış. altı doksan, altı altmış dokuz on iki tanesi. Ağız çalkalama için beş doksan dokuz. yüz on beş gram Colgate beş seksen dokuz. Diş fırçaları iki yetmiş dokuz.
Deodorant iki yüz yirmi mililitre beş yetmiş dokuz. Jilet fiyatları on ikili jilet dört yirmi dokuz. Güneş kremi fiyatlarına bakalım. Şöyle büyük bir litre galiba bu. Kaç? İşte bir litre otuz dört, otuz dört dolar. Şöyle ufak var on dokuz doksan dokuz, dört yüz mililitre.
Thank you. Is that all for you?
Yeah, that's all.
Thank you. hundred eleven dollars twenty-seven cents.
There you go. one hundred eleven twenty cents.
Would you like a receipt?
Yes, please. You have a lovely day, sir.
Yeah, mate. Same to you, pal.
Thank you. And you have a good
Thank you very much.
Enjoy your stay.
evening.
Take, you have a nice day.
Bye.
Thank you so much. Have a nice one. See you.
Take care.
Take care. iki bin iki yüz T L civarı bir para harcadım şu, şu alışverişe. Fiyatlar çok pahalı. Yani gerçekten inanılmaz pahalı. Ama şöyle bir şey var. Eğer burada çalışıyorsanız çok pahalı değil. Yani maaşlarla yaptığınız alışverişle doğru orantılı. Ya, e, ya sebze meyve fiyatlarının pahalı olmasının sebebi de işte bu nakliye ücretleri. Burada yetişen meyvelerin fiyatları da yüksek. Onun da sebebi bütün bu e, gübrelerin, tarım ilaçlarının işte yurt dışından ithal edilmesinden dolayı ürünlerin yüzde altmış yüzde yetmişi yurt dışından ithal ediliyor. Bu da işte marketin fiyatını artırıyor. Değişik bir sistem var açıkçası burada. Ama yani normal gibi gözüküyor. Burada çok harcadığınız para size koymaz diye düşünüyorum. Arkadaşlar beni desteklemek istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu videoyu Yeni Zelanda'ya gelmek isteyen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Umarım aklınızda az çok bir şeyler oluşmuştur Yeni Zelanda'daki market fiyatları hakkında. Buraya da gelmek isteyen arkadaşlar için bence güzel bir video oldu. Hem de güncel fiyatları da görmüş oldunuz aşağı yukarı burada. Ee, aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa dediğim gibi her zaman bana ulaşabilirsiniz. Ki yazan arkadaşlar var. Onlara da çok teşekkür ederim bu arada. Çok güzel insanlarla tanışma fırsatım oldu bu videoları yaparak. Lafı çok fazla uzatmayayım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.